Bak abi bizi kameraya çekiyor bak işte. En iyisi bu.
Horon koyun da horon
He, bir tane lazımcı açın da horon tepin be.
Bana
Çocuğu çağır.
Reklam da yapalım değil mi?
Taştan yazın oğlum. Vallahi yazalım mı?
Emre.
Tebeşir taşı yok mu la, buraya yazalım hemen.
Araklı net mi?
He. Kaçma yok mu beyaz? Tebeşir olsa bu kayaya yazardık.
Tamam gidin alın oğlum onu öbürkünü getirin. Benim mi çalıyor mu? Okunmuyor. Elmas. Okunmuyor. Okunmuyor.
Çekiyor çekiyor.
Ben bilmem.
YouTube'a bu videoyu alsa şimdi kapanır otomatik.
Sen de horon oynayamazsın. Mangal burada var.
Tamam. 3 kilo et yeriz değil mi? Böyle 3 kilo biraz bol şey yapsın. Gelin. Elmas sen çeviriyorsun. Sen de dua okuyorsun.
Kim duasını yapıyor? Hoca o işleri sen bilirsin.
Aynen öyle hoca.
Sıcak mı?
Otur Arakli'ye gideriz. Nerede?
Bir ay sonra, 15 gün sonra çekiyor mu?
Oryanda mı? Arakli'nin içinde mi?
Arakli'nin içinde oturuyor. Hayırdır, çekmiyor mu telefonu? Şimdi sen çekiyor musun?
Haber mi vereceğim birine? Telefon var ya ama.
Dedim mi? Dedim telefonu görüşeceksin. Otur.
Çekti mi tersi?
Efendim?
Tersim çekti mi?
Otur Hasan.
Ödemeli ara sende.
Ödemeyle nasıl aranıyor?
Kare 35 kare.
Söylüyorlar oraya.
Evet.
Ondan sonra numara.
Tamam abla.
YouTube'a seni reklam edeceğim.
Aman aman abi almayayım ben.
Altına da Araklı Net'in has üyeleri diyeceğim.
Mangalcısı.
Ha doğru diyorum. Araklı Net'in mangalcısı.
Mangalcısı. En mangala götürülür. <laughs> Kilo başı 10 milyar.
Kilometre başı desen daha iyi olur.
O zaman dur, dünyanın en zengini bile ödeyemez o parayı. Abi köpeğe çek abi.
Bedava geldi. Koş koş koş.
Olmasa olmasa özel yapmayın bak. He, bir şey yapın ya.
Neden abi şu an yenge gibi değil.
Oğlum değil, yolu çekiyorum.
Onu kenara çek.
Ya da şöyle uzunluğa yapıp böyle oluyor mu? Şöyle mi yapalım? Böyle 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 yapalım ya.
Ne zaman geliyor? Dağlar altı. Koş koş koş.
Bir sistem var, tamam mı? Siteye giriş gösteriyor, ite atıyor sistemi. Arakli biz 3 gün içerisinde nasıl Google'da tepede göründü?
Başka göster.
Bunun yapılıyor yani.
Nasıl?
Bot sistemi var, tamam mı?
Ya geze giriyorsun mesela, bir de siteye bakıyorsun ki hiç üye yok, sıfır üye. 18 tane 20 tane misafir üye var.
78 tane gördük biz ya. 78 ziyaretçi.
O neden mi kaynaklanıyor?
Sahtekarlıktan abi, neden olacak?
Bizimki 15 dakikada çıkarıyor değil mi?
Sen dedin ki ben anlarım o işten.
Emre.
Canını sıkma.
YouTube'a bir video daha.
Umurdan mı? Abi benim çekiyor ya.
Bilmiyorsun değil mi?
Oldu elimizin YouTube'da.
Yok canım, o kadar da değil yani ya. Bir şey yok.
Her tarafı cennet memleket oldu.
Kapatmak mı?